Asi Nehri'nin debisi kışın yüksektir. Yaklaşık yüz metreküp saniyedir. Boşa akan su miktarı bir nokta iki milyar metreküpten fazladır. Asi Nehri Türkiye sınırlarını geçtiğinde rakım yani deniz seviyesinden yüksekliği yüz altmış metredir. Amanos Dağları'nın Akdeniz'e bakan kıyılarında rakımı yirmi beş metre olan kanyonlar vardır. Asi Nehri suyunun tünelle buraya taşınmaları imkanı araştırılmalıdır. Bu su kışın biriktirilip yazın bir kısmının Asi Nehri yatağına aktarılmasıyla kuru nehir yatağının olumsuzlukları ortadan kalkar. Geri kalanının tüm Hatay'da kullanılabilirliğinin araştırılması yapılmalıdır. Bu yıllık su stoğumuza yüzde bir katkı sağlar. Hatay'da kişi başına sekiz yüz elli metreküp fazladan su demektir. Türkiye'nin kişi başına düşen su miktarı yıllık bin dört yüz metreküp civarındadır. Yeterli su sahibi ülkeler olabilmemiz için bunun iki bin metreküpün üzerinde olması gerekir. Dolayısıyla suyumuzun kıymetini bilmeliyiz. Hatay'ın turizm potansiyeli Arsuz Samandağ arasındaki bölgeyle birlikte Antalya ve Alanya'dan daha düşük değildir. Bu değeri kazanmamız için sularımızı ıslah etmeliyiz. Öncelikle denizlerimizi mavi bayrak sahibi haline getirmeliyiz. Arıtılmamış evsel ve sanayi atık suyunun arıtılmadan denize aktarılmasına son verilmelidir. Akdeniz'de ve Ege'de evsel atık suyun denize en az beş yüz metre mesafeye ve yirmi metre derinliğe bırakılması lazımdır. Karadeniz ve Marmara'da bu mesafe üç yüz metredir. Sanayi atıkları için akıntı şiddeti ve su bırakan sanayi tesislerinin birbirine olan uzaklıkları da önemlidir. Suyun sıcaklığı da otuz iki dereceyi geçmemelidir. Sanayi atıklarının ağır metal ve zehirli kimyasallar taşıdığı unutulmamalıdır. Kimyasal ve biyolojik arıtma sağlandıktan sonra denize bırakılmalıdır. Denizin derinliklerinden yüzeye çıkan deniz canlılarını gıda olarak kullandığımız unutulmamalıdır. Dünyada jumbo karides üreme yerinin Erzin kıyıları olduğunu unutmamak lazımdır.
Şehir ve turistik bölgelerin kıyılarına dalgayı denizdeyken kıran ve karadan görünmeyen, deniz taşıtlarına engel olmayan dünyada var olan sistemler yapılmalıdır. Böylece taşkınlar önlenir, zamanla kıyılar kumsal olur. Turistlerce bölgenin cazip olması için mutlaka hava yoluyla direkt uçuşlar sağlanmalıdır. Bu çalışmalar Hatay ekonomisine önemli bir ivme kazandırır, Türkiye ekonomisine de önemli katkılar sağlar. Teşekkür ederim.